Merhaba arkadaşlar, ben Bora. Bugün sizlere Discord'u açtığımızda Update Failed hatasını nasıl çözebileceğinizi göstereceğim. Bunun en temel nedeni internetinizin olmayışıdır. E, burada Discord güncellemeyi yapamıyor. Tekrar deniyor. İşte retrying in thirty seconds. Buraya kadar işte tekrar tekrar deniyor. Fakat benim internet erişimim var. Gelin bu sorunu hep beraber çözelim. Discord'u kapatıyoruz. Arama kısmına yüzde app data yüzde yazıyoruz ve klasörümüze gidiyoruz. Burada e, roaming sekmesine atıyor direkt bizi. Burada Discord diyoruz. Burada cache klasörü var. Cache data. Bu cache data'nın böyle C T R L A'ya basarak ya da siz hepsini seçebilirsiniz. Burada hepsini cache data'yı siliyoruz komple. Daha sonra buradan çıkıyoruz. Şuradan yukarıdan tıklayabiliriz. App data'ya geldik. Local'e gidiyoruz. Burada e, Discord'u bulalım. Buradan da update nokta exe var. Bunu açıyoruz. Hatta bunu yönetici olarak çalıştırdım. Bir gidip geliyor. Heh. Daha sonra sağdan Wi-Fi sekmesine tıklayalım. Burada diğer Wi-Fi ayarları. Burada Wi-Fi'mizi girelim arkadaşlar. Ben de e, D N S var. bir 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 kullanıyorum. Bunları kapatalım. Eğer sizin modeminize kayıtlıysa oradan da D N S'inizi silin. Daha sonra arkadaşlar modemimizi kapatıp açalım. Bir de şuradan manuel olarak şöyle kapatıp açalım. Şöyle. Tekrar resetledikten sonra Discord'a girecek arkadaşlar. Tekrar tıklayalım Discord'a. Görmüş olduğunuz üzere starting diyor. Discord'umuz da açıldı.